Anne.
Bir tane anne yapsın. Anne yapsın. Bırak, bırak. Mina. Şimdi sıra Mina'da.
Hı.
Hadi.
Oo.
Oo, başarılı. Tekrar.
Anne.
Öyle olmaz.
Anne. O ne?
Öyle olur, evet. Evde canımız sıkılırsa biz de davul yaparız değil mi Minoş?
At. At. Nina.
Mina da.
Anne. Mom. Anne.
Efendim, evet ellerime krem sürmüştüm anneciğim.
Mom.
Hemen fark ediyorsun.
Nina.
Mina'ya sürmüştük.
Ay.
Ay, anneyi de sürdük.
Anne. Attı.
Vuralım mı tekrar? Hadi. Güm güm güm. Bir daha tekrar.
Mum mum mum. Anne.
Efendim.
Mum mum mum. Kakay. Kakay. Bam. Bam.
Oyunumuz bitti. <laughs> Mina sıkıldı.